Arkadaşlar, benimle inanılmaz deneyler yapmaya ve yeni bilgiler öğrenmeye hazır mısınız? Bugün yapacağımız deney... Hadi başlayalım. Merhaba Kılçık, bu ne güzel bir gemi böyle. Demek bugün suda gemini yüzdürmek için denemeler yapıyorsun. Peki daha hızlı bir tekne yapmak ister misin? Senin için harika bir önerim var. Kılçık, bugün birlikte motorlu mini bir tekne yapmaya ne dersin? Bu tekneyi oluşturmak için çok basit malzemelere ihtiyacımız var. Teknemizi yüzdürmek için geniş plastik bir kap, bir adet kağıt bardak, plastik kap, silikon ve silikon tabancası, minik bir elektrik motoru, motorumuzun ucundaki mile uyacak minik bir pervane, 2 adet timsah ağızlı elektrik kablosu, 2 adet kalem pil, 1 adet pil yuvası, makas ve çift taraflı bant. Hazırsak başlayalım. Önce kabın içine koyacağımız kağıt bardağımızı keserek kaba sığacak boyuta getiriyoruz. Kestiğim bu bardağı plastik kaba sabitlemek için silikon tabancasıyla bardağın kenarına silikon sıkıyoruz. Bu işlemi yaparken bir yetişkinden yardım istemeyi unutmayın. Ve bardağı plastik kaba yerleştir bakalım. İşte oldu. Şimdi motoru bu bardağın üstte kalan kısmına yapıştıracağız Kılçık. Bunun için çift taraflı bant kullanabilirsin. Bir parça banttan kesip minik elektrik motorumuzun üzerine yapıştır bakalım. Elektrik motorumuzu da bardağa yapıştırıyoruz. Motorumuzun ucuna minik pervanemizi de takalım. Bravo Kılçık, teknemiz neredeyse hazır. Geriye teknemize güç vermek kaldı. Bunun için önce pil yuvasına 2 adet kalem pilimizi yerleştiriyoruz. Pil yuvasından çıkan kırmızı kabloyu kırmızı timsah ağızlı kabloyla birleştir. Siyah kabloyu da siyah timsah ağızlı kabloyla birleştiriyoruz. Timsah ağızlı kabloların diğer tarafını ise elektrik motorunun arkasında bulunan uçlara tuttur. Şimdi pil yuvasının üzerindeki açma kapama düğmesine bas bakalım. Ve işte <laughs> artık teknemiz hazır. Şimdi onu suyun içine koy da nasıl yüzdüğünü görelim bakalım.
<laughs> Harika. <laughs> Ne kadar güzel yüzüyor değil mi Kılçık? Sonunda yüzme hayallerine kavuştun. Haydi atla içine. Şu an çok mutlu olmalısın Kılçık. İşte başarıyla tamamlanmış bir deney daha. Bir sonraki deneyimizi kaçırmamak için Balık TV'ye abone olmayı unutmayın. Öğrenmeye devam edelim. Hoşça kalın.